Balıkesir'de görev yapan din görevlilerinin isteği doğrultusunda Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü, Müftülük, Din Görevlileri Derneği ve Balıkesir Türk Müziği Korosu'nun işbirliğiyle şan eğitimi verilmeye başlandı.
Kerimi güzel okumada daha kalifiye olmaları, kendilerini yetiştirmelerini istedik. Bunun için de okullarda aldıkları eğitime ilave ne katabiliriz diye düşündük ve yaptığımız araştırmalarda Halk Eğitim Merkezi'nin musiki öğretmenleri aracılığıyla şan dersi verilmesinin yararlı olacağını düşündük.
Balıkesir Türk Müziği Korosu eğitmenleri Nilgül Bulca ve Muammer Yıldırım tarafından verilen eğitimde din görevlilerine müziğin temel kuralları, usuller, diyaframlarını ve nefeslerini doğru kullanmaları konusunda eğitim verildi. Balıkesir Müftüsü Turgut Açeri 2 aydır şan eğitimi alan din görevlilerinin her geçen gün kendilerini daha da geliştirdiklerini belirtti. Şan eğitimi almayı sürdüren imamlardan Mustafa Çınar da diyaframını ve dolayısıyla sesini daha iyi kullanmayı öğrendiği için ezanları asıllarına daha uygun olarak okumaya başladığını söyledi.